Adam diyor ki ben nasıl kölemle aynı sofraya oturacağım? Ben nasıl köleye aynı yediğimi yedireceğim? Bu Muhammed nereden çıkarttı bu işleri? Sallallahu aleyhi ve sellem. Kızları gömmeyeceksin. Kadınların ona göre hakları var. Kadının ne hakkı olur? Hep İslam getirdi bu hakları ya. E demek ki onlar seni yalanlamıyor. Getirdiğin ayetleri yalanlıyor. Çünkü ayetler düzenlerini bozuyor. Ve ruviye, rivayet edildi ki ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lemma kezzebehu kavmu, kavmi onu yalanlayınca hazine, üzüldü. E üzülmez mi ya? Onlar adına üzüldü. Fecâ'u Cibril aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam hemen geldi fekale dedi, ma ne şey yuhzinuke seni mahzun ediyor ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kale dedi, ey Cibril kezzebeni kavmi, bunlar beni, bana yalanlıyor, yalancı diyor, ben nasıl üzülmeyeyim? Fekal, Hazreti Cibril dedi, innehum ya'lemûne enneke sâdikun. Onlar biliyorlar ki sen doğrusun. Fenzelallahu teâlâ lâte. İşte Allah o zaman <coughs> bu ayet-i kerimeyi indirmiştir. Yani ki onlar seni yalanlamıyor, senin getirdiğin hak dini yalanlıyorlar. Hatta Bedir Muharebesi'nde efendim Ehnes İbni Şurayk, bazı kitaplarda da Ehfeş gördüm ama bu Ehnes olması daha efendim aklıma yattı. Aliül Kari'nin görüş şeyinde, rivayetinde. Bedir'de tabi harp öncesi e, teke tek görüşmeler oluyor. Müşrikler bin kişi kadar. Bizimkiler karşı tarafta az, üç yüz on üç kişi. O arada diyor ki Ehnes, Bedir günü Ebu Cehil'le bir baş başa kaldık diyor. Çünkü yarın harp var yani. Kim öle kim kala. Zaten Ebu Cehil geberdi orada. Ebu Cehil, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun da Müslüman olması için yani ya Hazreti Ömer'in ya Ebu Cehil ikisinden biriyle İslam'ı aziz et Allah'ım diye bir duası var. Dua kime tuttu? Hazreti Ömer Efendimiz'e tuttu. Ebu Cehil mel'ununa tutmadı. Onun e, cahiliyet döneminde lakabı neydi? Ebul Hakem. Ne demek? Aklın, felsefenin, fikrin, hikmetin babasıydı yani. Öyle adamdı yani. Hem kelle kulak babından, hem para babından, hem akıl, fikir bakımından çok üstün bir adam. Ama İslam gelince onu neyle lakapladı? Ebu Cehl, cehaletin babası diye. Çünkü kör inatçılık insana ne bilirse bilsin bütün bildiklerini sildirir yani. Taassup, damar, inat, fikri sabit kesinlikle insanı bildiklerinden de faydasız, faydalanmaz hale getirir. İnsan ilmine, efendim, ilminden istifade etmek istiyorsa ne yapmayacak? Körü körüne bazı takıntılara saplanmayacak. Hep araştıracak, delilleri bulacak. İşte Ebu Cehil oldu. Buna tabii araştırsa da para etmez. <coughs> Dedi ki, ya Ebel Hakem, Ehbirni an Muhammed esadikun ve emkâzib fe innehu leyse hâunâ gayri ve gayruk. Ehnes dedik ey Ebu'l Hakem. O tabi Ebu Cehil Müslümanlar diyor. Gavurlar ona ne diyor? Ebu'l Hakem diyorlar. Ebu Cehil derler mi? Bak dedi, burada teke tek kalmışız. Yanımızda kimse yok. Sen ve ben. Ben bunu kimseye demem. Bana doğru söyle. Sen bu işin babasısın ya. Bu Muhammed doğru mudur değil midir? Çünkü çok acayip tabi mucizeler görünüyor, meleklerin. Yani Mekke döneminden neler gördüler, vahiy gelmiş, ayetlere mukabele edemiyorlar, fesahatta, belagatta, onun okudukları zirve, Arap edebiyatını çökertti aşağı falan. Yani adamlar şüpheye girdi, en azından hepsi şüphede yani. Yani bunu dedi, sen en iyi anla anladın bu işi sen. Bu doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Dedi. Fekâle lehu, Ebu Cehil'in sözü. Vallahi inne Muhammeden lesadik. Allah'a yemin ederim ki Muhammed elbette doğru söylüyor. Ve mâ kezebe Muhammedun kattu. Ama Muhammed'in diyor hiç yalanı yok. Bugüne kadar bir yalan söylememiş. E o zaman yani gizli sual doğuyor. Belki Ehnes orada cesaret edemeyip e niye uymuyoruz ona? Belki diyemedi ama. Başka bir sefer Mekke'de oldu bu, Bedir'de değil. E niye uymuyoruz ona deyince bir defa aykırı gittik, olmaz şimdi dönmek dedi. Kibir damarı orada zuhur etti. Burada hiç Ehnes bir şey demeden cevabını kendi söyledi. Velakin izâ zehebe benû Kusay. Kusay oğulları yani Efendimizin soyu, atalarından gelen o sülale. Billivâi ve sikâyeti vel hicâbeti vel nübüvveti femâ dâ yekûn lisâiri Kureyş. Davaya bak. Hiç yalanı yok, yemin ediyorum diyor, hepsi doğrudur. Ya hepsi doğruysa sen cehenneme gideceksin da. Onu düşünmüyor musun? Hepsi doğruysa sen sonsuz ahiret yanacaksın. Dünyada da mağlup olacaksın. Ya hepsi doğruysa sen bunları anlamıyor musun? Nasıl bir kafa ya? Ya doğruluğunda şüphen varsa bir şey demem. Doğruluğuna yemin ediyorsan sen nasıl göz göre göre cehenneme gittiğini göre göre gidiyorsun? Ama davaya bak. Diyor ki liva sancak. Sancaktarlık diyor bunlarda. Yani bunun akrabasındaymış. Evvelden beri gelen gelenekte. Ve sikaya hacılar geliyor o zaman biliyor. Cahiliyet döneminde hac devam ediyordu. İbrahim Aleyhisselam'dan beri Yemen her taraf Arap kabileleri oraya akın ediyordu hac. E, hacıları sulama şeyi de bunlarda. Amcası Hazreti Abbas falan sulama işlerini yapardı mesela Efendimizin. Vel hicabe, Kabe'nin örtüsü meselesi var. Senede bir o örtü değiştiriliyor ya, o da büyük bir şeref, itibar falan. O da bunların soyunda. Ve nübüvveti, bir de şimdi peygamberlik çıktı diyor. O da bunlara geldi. E, öbür bizim akrabalara ne kaldı kardeşim dedi ya. Ha işte. Anladınız mı? Ebu Cehil niye inanmamış? Şimdi anladınız mı ayetin manasını? Onlar seni yalanlamıyor. Zalimler Allah'ın ayetlerini bile bile inkar ediyor. Bak, yükezzibu yunkirun demiyor. Yechadun diyor. Cahd. Arapçada cahd bile bile inkar demektir. Normal inkar başka. Cahd bile bile inkar.